Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün bir ev aleti inceleyeceğiz. El süpürgesi. Bu daha önce de el süpürgesi incelemiştik. Hatta mini el süpürgesi incelemiştik. Xiaomi'nin. Onu da yine kartlardan çıkar ya da açıklamaya da bırakırım. Xiaomi'nin mini el süpürgesini incelemiştik. Yine aynı fiyat bandında olan, yine 400-450 lira civarında olan bir el süpürgesiydi. Onun da artıları var, eksileri var. Bunun da artıları var, eksileri var. Bugün Black & Decker'ın hem kuru hem ıslak zeminlerde emiş yapabilen modelini inceleyeceğiz. Modelin tam numarasını da açıklama kısmına bırakırım ilgilenen olursa. 7.2 wattlık bir motor gücüne sahip, pratik ve güçlü bir alet, öyle söyleyeyim. Hem kuruları çekmesi, kuruyu zaten hepsi çekiyor. Bir de sıvıları çekmesi acayip güzel bir özellik. Yani çocuğunuz bir şey döktü ya da kolunuz çarptı, bardağı devirdiniz, hemen oradaki sıvıyı hüp diye emiyor. Videolarda da göstereceğim bunu zaten size. Pratik bir özellik. Üzerinde bir adet çalıştırma düğmesi var. Bir de hazneyi boşaltma düğmesi var. Yaklaşık 1 kilo ağırlığında cihaz ve pratik bir şekilde açılıyor ve içindeki filtreyi şey yapıp bunu dökebiliyorsunuz pratik bir şekilde çöp haznesine. Aynı zamanda sıvı varsa sıvıyı da dökebiliyorsunuz. Sesi evet bir tık gürültülü gibi gelebilir. Neye göre? Bir önceki Xiaomi'nin mini el süpürgesine göre. Bu mini bir el süpürgesi değil, normal el süpürgesi olduğu için neredeyse ev tipi süpürgelerle benzer bir çekiş gücüne sahip. Biraz gürültülü. Basıyorum şimdi. Çok güçlü bir motoru var ama bu sese değer. Yani aşırı bir, yani gecenin bir yarısı çalıştırmazsınız, olur biter yani. Ama gün içinde rahatsız eden bir tonda değil. Yalnızca gücünü göstermek adına böyle bir sesi dinletmek istedim size. Kutunun içeriğinde bir adet şarj istasyonu çıkıyor böyle. En büyük özelliklerinden biri şarj istasyonundan tam bahsederken içinde lityum iyon batarya var. Yani bataryanız bazı el süpürgelerinde olduğu gibi bir süre sonra ölmüyor. Ya ben bunu şarja takmayı unuttum, bir süre sonra bu cihaz çalışmıyor. Niye?
Lityum iyon batarya değil çünkü. Bundaki lityum iyon batarya ve böyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hani şarja taksanız da takmasanız da bir süre unutsanız da yani bataryası uzun ömürlü ve daha sağlıklı çalışıyor. Şarj istasyonunun bir özelliği de eğer cihaz şarjını tamamlamışsa elektriği kesiyor. Bu da güzel bir özellik. Yine şarj ömrünü uzatabilecek bir özellik. İçinden ayrıca 3 tane de kafa çıkıyor. Birisi silikonlu bir yapıda sahip. Birisi sert uzun bir uzatıcı, derin yerlere girebilmeniz için araba koltuklarındaki gibi özelliğe sahip. Diğeri de ucu fırçalı, yani bir yerleri hem kazıyarak bir yapışan bir yüzeyleri temizlemenizi bilirsiniz zaten sahip bir özellik. Bunları kullanabilmek için şu silikon ucu takarak bunları geçiriyorsunuz. Öyle kullanıyorsunuz. İsterseniz hiçbir şey takmadan da çekiş yapıp oraları temizleyebilirsiniz. Ama şu silikon parça ana temel parçası çoğu şeyde daha pratik temizlik yapmanızı sağlıyor. Hemen takalım. Cihazın hem artı hem eksi diyebileceğimiz bir özelliği var. Bazı modellerde, markaların modellerinde basarsanız bıraktığınızda da çalışmaya devam eder. Ama bunda bastığınız süre boyunca çalışıyor. Bu nedir? Pil ömrünü uzatır. Yani burayı süpürdünüz, buradan buraya geçerken bıraktığınız zaman motor kapanacaktır. Daha uzun bir pil ömrüne sahip olacaktır. Bu da böyle bir şey. Ama eksi yönü ne olabilir bunun? Basamayacağım bir alana, mesela koltuğun altınadır, bir yerdir, dar bir alana sokup temizlik yapmaya çalışırsam ben o anda parmağım giremiyorsa oraya basamayacağım. O basamam, basamıyorum. Cihazın üstünde bulunan tek buton bastığınız zaman çalışıyor, basmazsanız çalışmıyor. Bazı modellerde, bazı markalarda düğmeye bastığınız anda tekrar basana kadar çalışmaya devam eder. Bunda öyle bir şey yok. Bu hem aynı zamanda batarya ömrünü uzatıyor. Sürekli temizlik işlemini yaptırmadığınız zamanlarda parmağınızı çektiğiniz zaman çalışmadığı için daha uzun bir kullanım ömrüne sahip oluyor. Fakat hani elinizin girmeyeceği yerlere süpürmeye çalışıyorsanız hem basıp hem sıkıştırmak gerektiğinde belki ufak tefek problemler yaşayabilirsiniz. O da kaç yılda bir denk gelir bilmiyorum. O yüzden bu bir bence artıdır bana göre. Çünkü sürekli çalışmasını sağlamadığı için pil ömrünü uzatan bir. Bu arada yaklaşık 15 dakika civarı full çalıştığında pil ömrü var deniyor teknik bilgilerinde. Bu uçlar da gayet güzel ve yeterli seviyelerde. Özellikle araba temizliğinde arabaların koltuklarının aralarını falan temizlemek istediğimizde şu parçayı takarak gayet etkili bir şekilde oradaki pislikleri, tozu, tortuyu gayet güzel çekebiliyorsunuz. Arabanın içindeki paspasları falan temizleme de yine gayet güçlü. Hatta hani paspaslara da su dökülmüş olabilir aracın içindeki veya ıslak ayaklarla onları kurutmak istersiniz. Yine bu süpürgenin ucuyla bunu çıkartıp sadece silikon ucuyla emiş sağladığınız zaman oradaki tamamen sıvıları da emiş yapıp alacaktır. Bu şarj istasyonu hem aynı zamanda duvara monte edilebiliyor. İsterseniz duvara vidalıyorsunuz. Duvarda sabit bir şekilde duruyor ve oradan alıp kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de herhangi bir masa üstünde koyup orada yine şu şekilde şuradaki arada girerek İstasyona oturuyor ve şarj olmaya başlıyor. Tabii fişe takarsanız. Gayet pratik, gün içinde ihtiyaç duyulan bir cihaz el süpürgeleri. Bu da güzel bir alternatif çözüm. Yani hem evde hem arabada etkili bir çözüm. Arabalar için daha önce tanıttığım Xiaomi'ninki gibi mini modeller daha çok tercih edilebilir. Çünkü hani bunu nereye sığdırayım gibi bir düşünceye girdiğinizde olabilir. Arabanın herhangi bir yerinde bile küçük mini bir şey olduğu için saklamak sıkıntı olmuyor ama bunu hani illaki bir bagaja magaja bir yerlere sokuşturmanız gerekir. Ama ev için ideal diyebilirim. Özellikle sıvıları çekmesi gayet hoşuma gitti. Bu içindeki toz toplama haznesi ise yaklaşık 385 milim toz toplayabiliyormuş. Gördüğünüz gibi cihazın kendisi burası. Pratik bir şekilde takıp çıkartılabiliyor. Bu sese takılacak olursanız teknik bilgilerde bu cihazın sesinin yaklaşık 65 desibel olduğu söyleniyor. Bu da hani dediğim gibi çok gecenin bir yarısı çalıştırmıyorsanız gün içinde rahatsız edebilecek bir ses seviyesi değil bana göre. Şimdi gelin bu süpürgenin emiş testini hem kuruda hem ıslakta nasılmış hep birlikte görelim. Bugün Black & Decker'ın hem ıslak hem kuru emiş yapan el süpürgesini inceledik. Benim bu süpürge hakkında, bu ürün hakkında anlatabileceklerim sizlere bu kadar. Eğer bu ürün hakkında aklınıza takılan bir soru varsa aşağıda yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.